Bizden önce bir yer tahsisi olmuş geçen dönem. Bir müteahhit kazanmış burada ihaleyi. Fakat e, zemin etüdü yapınca e, vazgeçmiş. Bu arazi üzerine yapmam demiş. Daha sonraki e, müteahhit üstlenmiş. Bile bile lades olmuş o. Burada aslında o hisselerini alamayan, işte fiyat artışlarından mağdur olanlar TOKİ mağduru değil, ödemelerini yapıp da orada e, daire alanlar, yani hissedar olanlar mağdur. Çünkü o zemin kayıyor. Altında kara suluk var. Tabii dolayısıyla iki blok yıkıldı. Bir hafta önce falan herhalde. Üçüncü blok yıkıldı. Bir yanlışı bir yanlışla düzeltmek gibi bir durum söz konusu. Bence orada oturacak olanlar mağdur. O yer tehlike arz ediyor. İnsanlar korkuyor oraya girmeye, o binalara. Ama satan kurtuldu diye düşünüyorum. Alanlar girmekte tereddüt ediyor.
Nasıl sonuçlanır sizce?
Onu o inşaatı yapanlara sormak lazım. O müsaade edenlere, o ihaleyi yapanlara, o ihalenin yapılması talimatını kim verdiyse ona sorulacak.